Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde İspanyolcadaki eril dişil kavramlarını yani artikeller konusunu göreceğiz. Şimdi başlayalım. İspanyolcada eril dişil kavramı vardır. Yani masculino ve femenino. Masculino dediğimizde eril, femenino dediğimizde dişildir. Yani etrafımızda gördüğümüz her şeyin bir cinsiyeti vardır gibi de düşünebiliriz. Biz Türklere garip gelse de genel olarak bu dilde kural bu şekildedir. Hangi kelimelerin eril ve dişil olduğu konusunda bazı pratik yollar vardır. Şimdi bunları öğrenelim. İlk olarak O ile biten kelimeler masculino, A ile biten kelimeler ise femenino'dur. Tabii ki istisnalar vardır ama genel olarak bu şekildedir. yüzde doksan diyebiliriz. Sonu O ile biten eril kelimelere örnek libro, kitap demek, perro, köpek, gato, kedi. Dişil kelimelere örnek ise silla, sandalye, mesa, masa, ventana, pencere diyebiliriz. Kelimeleri de yavaş yavaş öğrenelim bir yandan. İkinci olarak umbre, ie, ion, det, tat, is ile biten kelimeler genellikle femenino yani dişildir. Bütün bu kelimeleri ezberlemenize gerek yok. Zamanla derslerimiz ilerledikçe hangi kelime erildir ve dişildir göreceksiniz ve bu şekilde öğreneceksiniz. Örnek verelim. Aksiyon, aksiyon demek. Soledad, yalnızlık. Costumbre, alışkanlık. Bir de sizinle bir sözlük sitesi paylaşmak istiyorum. Örneğin İspanyolca bir kelimenin eril mi dişil mi olduğunu bilmiyorsunuz. Siteye girerek örneğin pared kelimesinin anlamı nedir, eril mi dişil mi, tekil mi çoğul mu gibi bu siteden bakabilirsiniz. Pared'i yazdıktan sonra aratarak o kelimenin okunuşunu, anlamını, tekil ve çoğul halini ve eril mi dişil mi olduğunu görüyorsunuz. Kelimenin yanında F veya M harfini göreceksiniz. Yani femenino veya masculino. Gördüğünüz gibi pared femenino yani dişil bir kelime ve anlamı da duvar. Umarım faydalı olur bu site. Linki açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi buraya kadar anlaşılmıştır umarım. Şimdi de kelimeleri çoğullaştırmayı öğrenelim. Bir kelimenin son harfi sesli harf ile bitiyorsa bunların çoğul olması için kelimenin sonuna S takısı getirilir. Örneklerle inceleyelim. Libro neydi? Kitap demekti. S takısını aldı. Libros yani kitaplar. Perro köpek demekti. S takısını aldı. Perros köpekler. Gato kedi demekti. S takısını aldı. Kediler. Ventana pencereydi. S takısını aldı. Ventanas pencereler. Sessiz harf ile biten kelimeleri çoğul yapmak için ise S yerine S getiriyoruz. Örneğin tren, Tren anlamına geliyor. Trenes ise trenler anlamına geliyor. Arbol. Arbol ağaç demek. Es takısını aldı. Arboles. Ağaçlar. Sonu Z ile biten kelimelerde ise Z harfini kaldırıp ces eklenerek çoğul haline getiriliyor. Örneğin lapis, kalem demek, lapices, kalemler. Şimdi de tanım edatlarını görelim. Kelimelerin başlarına onları tanımlamak için articulo denilen tanım edatları getirilir. Bu edatlar kelimenin anlamının belirli bir şahsı veya objeyi tanımlayıp tanımlamamasına, kelimenin eril mi dişil mi olmasına ve kelimenin tekil mi çoğul olmasına göre değişir. Masculino, eril kelimeleri tanımlamak için el edatı kullanılır. Femenino, dişil kelimeleri tanımlamak için ise la edatı kullanılır. İngilizce bilenler için ise İngilizce'deki the ile aynı anlamdadır. Daha önce verdiğimiz kelimeleri articulo'ları koyalım. Dersin başında görmüştük. Libro neydi? Eril bir kelime. Sonu o ile bitiyor. Eril kelimelerde el kullanıyoruz dedik. Ne oldu? El libro, la silla, el perro, la mesa, el gato, la ventana, la acción, la soledad, la costumbre. Silla, mesa, ventana dişi kelimelerdi. O yüzden onların da başına la getirdik. Umre, iye, iyon, dat, tat, is ile biten kelimeler genellikle dişildir demiştik. O yüzden de onların başına da la ekledik. Tekrar kelimelerin üzerinden geçelim. El libro, kitap. El perro, köpek. El gato, kedi. La acción, aksiyon. La soledad, yalnızlık. La costumbre, alışkanlık. La silla, sandalye. La mesa, masa. La ventana, pencere. El ve la edatları belirli bir şahıstan veya objeden bahsediyorsak kullanılır. Örneğin elinizde tuttuğunuz bir kitaptan bahsediyorsunuz. El libro diyorsunuz. Çünkü bahsedilen kitabın o olduğu bellidir. Veya bir masayı işaret ederek konuşurken la mesa dersiniz. Yani karşınızdakinin de sizin bahsettiğiniz şeyden haberi varsa, biliyorsa el ve la'yı kullanıyoruz. Şimdi bunları nasıl çoğul yapıyoruz onu görelim. El çoğul yaptığınızda los olur, la ise las olur. Örneklerle bakalım. El libro, los libros. La mesa, las mesas. El perro, los perros. La ventana, las ventanas. La pared, las paredes. El lápiz, los lápices. Sonu Z ile biten kelimelerin C S dönüyor demiştik. Az önce elimizdeki bir kitaptan bahsetmiştik. Bahsedilen kitap belli ve o yüzden el libro diyorduk. Herhangi bir kitaptan bahsediyorsak, yani bilinmeyen karşı tarafın bizim bahsettiğimiz şeyi bilmiyorsa o zaman un getiriyoruz.
Kelimenin başına un libro, çoğulda ise unos libros diyoruz. Yani karşı tarafın bilmediğinden bahsediyorsak eril ve tekil ise un, dişil ve tekil ise una. Çoğul eril kelimelerde ise unos, çoğul dişil kelimeler için ise unas. Örneğin işaret ettiğimiz belirli bir masadan bahsettiğimizde la mesa'ydı. Belirsiz bir masada ise una mesa. Çoğulda ise belirli bilinen ise las mesas, bilinmeyen de ise unas mesas. Un libro, unos libros. Un lápiz, unos lápices. Un gato, unos gatos gibi. Konunun başında eril ve dişilden bahsederken o ile bitenler eril, a, umbre, ie, ion, dat, tat, is ile bitenler genellikle dişildir demiştik. Şimdi bazı istisnalarımız var, bunlara bakalım. Problema sonu a ile bitiyor fakat erildir. El problema. Mapa harita demek, aynı şekilde sonu a ile bitiyor ama erildir. El mapa. El avión uçak demektir. İyon ile bitiyor fakat femenino değil masculino yani erildir. El camión kamyon demektir. Aynı şekilde istisnadır, erildir. Bunun gibi istisnalar vardır. Konuyu toparlayacak olursak arkadaşlar, bir. İspanyolca'da masculino ve femenino yani eril ve dişil kavramları vardır. iki. Bunların başına articulo dediğimiz ekler tanımlanır. üç. Bu edatlar kelimelerin tanımlı veya tanımsız, tekil veya çoğul olmasına göre farklılık gösterir. dört. Kelimelerin sonlarına S veya S eklenerek çoğul yapılır. Bazı istisnalar vardır. Z harfinin C olması buna bir örnektir. Tüm kelimeleri kullandıkça alışkanlık edinerek yavaş yavaş öğreneceksiniz, merak etmeyin. Şimdi konumuzla ilgili bolca örnek çözerek konumuzu iyicene pekiştirelim ve toplayalım. Libro kitap demekti. Belirli ve tekil bir kitaptan bahsediyorsak el libro. Belirli yani bilinen çoğul kitaplardan bahsediyorsak los libros. Belirsiz tekil bir kitaptan bahsediyorsak un libro. Belirsiz çoğul kitaplardan bahsediyorsak unos libros. Aynı şekilde gato kediydi. El gato, los gatos, un gato, unos gatos. Ventana pencere, la ventana, las ventanas, una ventana, unas ventanas. Perro, el perro, los perros, un perro, unos perros.
Cuaderno, el cuaderno, los cuadernos, un cuaderno, unos cuadernos. Manzana, la manzana, las manzanas, una manzana, unas manzanas. Coche, el coche, los coches, un coche, unos coches. Clase, la clase, las clases, una clase, unas clases. Tenedor, el tenedor, los tenedores, un tenedor, unos tenedores. Puerta, la puerta, las puertas, una puerta, unas puertas. Silla, la silla, las sillas, una silla, unas sillas. Baştan tekrar ediyorum arkadaşlar. Zaten şablonumuzda belirli ve belirsiz olarak tekil ve çoğul olarak ayırdım. Sadece okunuşlarını sizin için okuyorum. Siz de bol bol tekrar ederek konuyu iyicene anlayabilirsiniz. Libro, el libro, los libros, un libro, unos libros. Gato, el gato, los gatos, un gato, unos gatos. Ventana, la ventana, las ventanas, una ventana, unas ventanas. Perro, el perro, los perros, un perro, unos perros. Cuaderno, el cuaderno, los cuadernos, un cuaderno, unos cuadernos. Manzana, la manzana, las manzanas, una manzana, unas manzanas. Coche, el coche, los coches, un coche, unos coches. Clase, la clase, las clases, una clase, unas clases. Tenedor, el tenedor, los tenedores, un tenedor, unos tenedores. Puerta, la puerta, las puertas, una puerta, unas puertas. Silla, la silla, las sillas, una silla, unas sillas. Bu dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Adios amigos.